Ekim'de Almanya'nın 6 büyük şehrinde gerçekleşecek işsizliğe, yoksulluğa, zamlara, enflasyona ve savaşa karşı yapılan eylemlere tüm emekçileri katılmaya çağırıyoruz. İçerisinde Verdi, NGG, IG Bau sendikalarının da olduğu ve demokratik kurum ve kuruluşların örgütlemiş olduğu bu etkinlikler hükümetin işverenlerden yana olan politikalarını protesto etmek için. İşçi ve emekçiler açısından içinden geçtiğimiz dönemin ne kadar ağır olduğunu her gün günlük yaşantımızda bir kez daha anlıyoruz. Özellikle pandemiden bu yana ve daha sonra ortaya çıkan Ukrayna Savaşı ile birlikte gıda maddelerine yapılan zamlar, enerji fiyatlarının yükselmesi, kiraların yükselmesi istisnasız tüm işçi ve emekçilerin yaşam koşullarını ve çalışma koşullarını daha da kötüleştirdi. Ücretlerimiz eridi, geleceğimizi nasıl idame edebileceğimizi birçoğumuz bilmiyor. Bu tesadüf değil. Bu süreçte milyonlarca işçi ve emekçi yoksullaşırken bir avuç zengin de gerçekten servetlerini korkunç derecede büyüttü. Sadece 2021 yılında bile Almanya'nın 10 büyük zengini zenginliklerini %20 artırarak 100 milyardan daha fazla bir servete kavuşmuş oldular. Bunlar hükümetlerin uygulamış olduğu politikaların sonucu. Onun için bugün işçi ve emekçilerin birliği, sokağa çıkması sadece bugünlerimizi kurtarma değil, aynı zamanda gelecek gençlerin, çocukların daha iyi bir dünyada yaşayabilmesinin olanaklarını da oluşturacak tek çaredir. Bu anlamıyla işçi ve emekçilerin bu zenginden yana hükümet politikalarına karşı birleşmesi hayati derecede önemlidir. Federasyonumuz tüm işçi ve emekçileri din dil ayrımı gözetmeden bugün bir araya gelmelerinin hayati derecede önemli olduğu düşüncesindedir. Çünkü bir tarafta dünyayı gerçekten yaşanmaz hale getirebilecek atom savaşının bile kapıda olduğu ama diğer taraftan da milyonlarca insanın açlık ve yoksullukla karşı karşıya kaldığı politikalar hızlı bir şekilde devam ediyor. Bunları durdurabilecek tek güç işçilerin birliği, emekçilerin birliği, halkların gerçekten bu politikalara karşı ses çıkarmasıyla mümkün olabilir. 22 Ekim'de tüm işçi ve emekçileri bu saydığımız şehirlerde, alanlarda olmaya çağırıyoruz. 22 Ekim sonrasında da birliğimizi güçlendirmek için işçi örgütlerinde yer almaya, sendika yönetimlerimize daha işçilerden yana politika uygulaması için baskı yapmaya çağırıyoruz. Birliğimiz geleceğimizdir deyip hepinizi 22 Ekim'deki etkinliklere yeniden katılmaya çağırıyoruz ve birlikte birliğimizi, dayanışmamızı güçlendirmeye çağırıyoruz.